Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle pat pat pat. Komşu komşu tak tak tak, annen geliyor, baban geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle pat pat pat. Komşu komşu tak tak tak, amcan geliyor, teyzen geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle pat pat pat. Komşu komşu tak tak tak, kirpi geliyor, porsuk geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle pat pat pat. Komşu komşu tak tak tak, horoz geliyor, tavuk geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı.